Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Piazza'ya Galatasaray Store'ya gidiyoruz. Kardeşime eşya alacağım.
Bu şehri yakarım sen iste. Tek zaafım Galatasaray'ım, senin uğruna yakarım bu şehri yakarım.
Evet, A V M'ye giriş yapıyoruz. Nereye gidiyoruz? Berra.
A V M'ye giriş yapıyoruz.
Alalım, tamam mı?
Bir de Muslera gözlüğü.
Muslera.
Muslera gözlüğü.
Muslera forması alacağız ama kalmışsa.
Bir de Muslera gözlüğü alacağım. Siyah var ya, böyle takıyor.
Muslera'nın gözlüğü mü var?
Evet, böyle siyah.
Osimhen'in olmasın o. Osimhen'in gözlüğü vardı, gel.
Evet, Osimhen'in gözlüğünden alacağım varsa.
Bulursak alacağız, tamam mı?
Tamam. Ben çünkü onu çok çok seviyorum.
Hadi gidelim. Hadi geçelim ya. Koş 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 koş. Osimhen'in gözlüğünü ve Muslera'nın formasını istiyor. Bakalım bulabilecek mi? Gittik ya maça. Kazandık zaten. O maç hakkında ne düşünüyorsun?
Ha?
Nasıl, mutlu oldun mu? Nasıl geçti?
Evet, çok iyi geçti. Çok mutlu oldum.
Ama Muslera'ya veda ettik, gördün mü? Ayrıldı.
Evet, çok üzüldüm. Çok ağladım.
<laughs> Biraz öyle oldu. Duygusal anlar yaşadık. A V M'ye geldik.
Işıklara bak.
Evet. Hani ilerle önüme doğru. Merdivenden yukarı çıkacağız. Galatasaray şey, merdivenden çıkıyoruz şimdi. Şuralarda bir yerde olması lazımdı. Bulacağız beraber. Önüne bakıyorum. Hatta. Hadi gel yavaş yavaş gel arkamdan. O tarafına bak. Galatasaray görürsen oraya gideceğiz.
Ah, gördüm.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet var işte. Ben sana bunun siyahından diyorum.
Bak kaç yıldızımız var. bir, iki, üç, dört, beş.
Bunu, bunu siyahından.
Hadi bakalım. Gel Berra.
Ne göre bu? Aslında bunlar bana olur ha.
Onlar olmaz. Gel bu tarafa doğru gidelim. Çocuklar bu taraftaydı.
Evet.
Onlar büyük formalar. Gel.
<laughs>
Bakalım çocuk formaları.
Oh,
Şampiyon yazısı. Evet gördüm ya.
Aslan, aslan mı? Aslan, aslan.
Evet de kafamı karıştırdı. Şimdi sana göre yerler bak, bebekler için.
Bu tam bir, tam bir gökten kadar.
Onlar bize göre. Ne kadar tatlıymış şuna bak.
Evet, şu daha çok farklı.
Evet.
<laughs>
Gel biz sana göre bakıyoruz Berra. Şu.
Evet. Ama bak ben neyle buldum biliyor musun?
Şu. Berra bunun büyüğünü alacağız sana ama bulabilirsek.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Aa, seninkinin nerede? Ama arkasında bir yazıyor. Ay.
Mus, Muslera. Muslera forma. Berra.
Ay kural.
Şu atkıdan alacağız. Gel. Şunu al.
Ne?
Şu atkıdan alacağız. Çıkar bakayım, göster. Çıkarma onu falan. Onu alacağız. Bakayım.
Tamam.
Dur bir tut bakayım. Şuradan tut bir bakayım. Şampiyon yazılı. Değil mi? Bunu alacağız. Bir de sana Muslera forması.
Sen de gel.
Şöyle var. Git sor, bekliyorum. Bakıyorum buradakilere.
Sen de gel.
Berra bir bakayım oluyor mu? Olur. on bir on iki. Bunu mu alalım? Bunu alıyorum. Okey misin? Hı? Şöyle. Beğendin mi bunu?
Başka bir de. Evet bendim.
Başka bir şey istemiyorsun değil mi? Kalmamış bedenleri.
Osman gözlü istiyorum de.
Osman Gözde kalmamış ama. Tamam bunu alalım o zaman. Bu ikisini alacağım. Gel. G S Store'da poz ver bana.
Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver.
Berra. Berra. Dur ortaya geç.
Bu garibin ömrü sensiz geçer mi?
Ortaya geç. Bak bakayım bana. İçeri girme. İçeri girme.
Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel.
Gel Berra.
İnsan insanı böyle sever mi?
Bugünkü vlogumuz bu kadardı. Galatasaray'dan bedenler bulamadığımız için alamadık. Bana bak bakayım.
Bulduk bedenini.
Gel bana doğru. Bedeni onlarda buldum bir tane. Yani formalarda falan kalmamış ya.
Evet. Evet.
Berra'nın ilk alışverişini çektim.
Allah'ım
Abone olun.
kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay de hadi.
Bye bye.
<laughs>